Bazen insan kendini kalabalıkların arasında yapayalnız hisseder. Sesini duyan olmaz, derdini bilen olmaz, kalbini anlayan olmaz. Ama biz unuturuz. Allah kulunun kalbinden geçen her şeyi bilir. Hiçbir gözyaşı ona gizli değildir. Hiçbir sıkıntı onun ilminden uzak değildir. Bugün burada seninle sadece bir video paylaşmıyoruz. Kalbine dokunacak bir yolculuğun ilk kapısını aralıyoruz. Çünkü bu kanal sıradan içeriklerin olduğu bir yer değil. Burası Kur'an'ın hikmetinin anlatıldığı, Resulullah Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerinin hayat bulduğu, derin bir nefes almak isteyen ruhlara sığınak olan bir mekan. Burada işittiğin her ayet, her dua, her İslami bilgi, kalbini rahatlatmak, zihnini aydınlatmak ve gündelik hayatının yükünü hafifletmek için hazırlanıyor. Belki rızık sıkıntısı yaşıyorsun. Belki kalbin kırık, belki evinde huzur arıyorsun. Belki Rabbinden işaret istediğin bir dönemin içerisindesin. İşte bu kanal tam da böyle zamanlarda kalbine ilaç olacak Talâk Sûresi, Münafikun Sûresi, Haşr Sûresi, Hadid Sûresi gibi hayatın tam içinden gelen ayetleri anlatıyor. Bu çalışmaları hazırlarken bir tek hedefimiz var. Seni Allah'a yaklaştırmak, gönlüne huzur indirmek, ruhuna bir kapı açmak. Her video defalarca okunmuş kaynaklardan, ayetlerden, hadislerden süzülmüş bir hikmet damlasıdır. Öylesine değil, bilerek, hassasiyetle, gönüle temas ederek hazırlanmıştır. Çünkü biliyoruz ki bir ayetin kalbe inişi bir ömrün gidişini değiştirebilir. Belki de bu videoda duyduğun bir cümle sana yıllardır aradığın cevabı verecek. Belki bir ayet sıkıntılarının arasından seni çekip çıkaracak. Belki bir dua kalbinde gizli saklı duran yükü hafifletecek. Kardeşim, eğer burada anlatılan her hikmet, her dua, her ayet sana iyi geliyorsa emin ol ki bir başkasına da iyi gelecektir. Çünkü aynı gökyüzünün altındayız, aynı sınavların içindeyiz. Bu yüzden diyoruz ki, beğendiğin bir İslami videoyu paylaşmak bir sadaka gibidir. Kalbe fayda veren bir cümleyi yorum kısmında yazmak bir hayır gibidir. Bir beğeni bile bu çalışmaların daha fazla gönüle ulaşmasına vesile olur. Rabbimizin hayra vesile olan, hayrı işleyen gibidir. Müjdesi boşuna değildir. İşte bu nedenle kalbine dokunan bir cümle duyduğunda yorum bırak, kendine özel gelen bir ayeti gördüğünde paylaş. Bu çalışmaları beğenerek daha fazla kardeşimizin sıkıntılarına nefes olmasına vesile ol.